Açık Öğretim Lisesi 1. dönem online sınavları bu sene ilk kez düzenleniyor. İnternet üzerinden yapılacak sınavlarda bilgi paylaşımının önüne geçilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı kritik adımlar attı. Sınav öncesi sınav sistemine erişim için kullanılan tarayıcı penceresi dışında tüm uygulamalar kapatılacak. Sınav anında başka bir program, tarayıcı ve sayfa açılması halinde öğrenciye uyarı mesajı verilecek. Sınavın kapatılmaması durumunda öğrencinin o derse ait sınavı geçersiz sayılacak. Sınav ekranında görüntü alma, kaydetme, aktarma, kopyalama ve yazdırma işlemleri yapan öğrenciler sınav kurallarını ihlal etmiş sayılacak. Açık Öğretim Lisesi öğrencileri sınav sırasında ekran dışına çıkılması durumunda sınav sonlandırılarak geçersiz sayılacaktır. Soru ve cevaplarının sınav sırasında veya sonrasında her türlü paylaşımı ise yasaktır. Sınav bölümünde öğrencileri tanımlayacak güvenlik kodu bulunacak ve paylaşım ihlali yapan öğrenciler tespit edilecektir. Sınav kurallarını ihlal ettiği tespit edilen açık lise öğrencilerinin girdikleri sınavlar iptal edilecektir. Açık Öğretim Lisesi 1. dönem sınavları 1 Mart tarihine kadar devam edecek. Adaylar soru ve sınavın açıklanmasına ilişkin itirazları sonuçlar açıklandıktan sonra 5 gün içerisinde yapabilecek. Sınav sistemine erişmede problem yaşayan ve bilgi almak isteyen adaylar 444 0 632 danışma hattından bilgi edinebilir.